Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türk mutfağının vazgeçilmez klasiklerinden biri olan nefis karnıyarık yapıyoruz. Öncelikle patlıcanları hazırlayalım. 1 kilo yani yaklaşık 9 adet orta boy patlıcanı alıp kabuklarını çizgili olacak şekilde soyuyoruz. Daha sonra tuzlu suyun içinde biraz bekletiyoruz ki acısı çıksın. Ardından iyice kuruluyoruz. Şimdi sıra kızartmada. Bir tavada ayçiçek yağını ısıtıp patlıcanların dört tarafını güzelce kızartıyoruz. Kızaran patlıcanları bir kenara alıyoruz. Sırada iç harç var. Tencerede 2 yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. İçine iri doğradığımız 2 soğanı ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Soğanlar pembeleşince 300 gram kıymayı ekliyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası, tuz, biber ve pul biberi de ilave edip güzelce kavuruyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı hazırlayalım. Patlıcanları ortadan yarıyoruz ama tamamen koparmıyoruz. Sadece içini açıyoruz. İçlerini biraz boşaltıp hazırladığımız kıymalı harcı dolduruyoruz. Üzerini domates dilimleri, sivri biber ve birkaç dal maydanozla süslüyoruz. Son olarak pişirme sosunu hazırlayalım. Yarım tatlı kaşığı domates salçasını bir kase su ile karıştırıp patlıcanların üzerinde gezdiriyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz.
Son olarak artan patlıcan içlerini de değerlendirmek için bir salata yaptım. Patlıcanların içinden çıkan parçaları küçük küçük doğradım. İçine bir domates, bir yeşil biber, birkaç damla maydanoz ekledim. Üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu ve biraz tuz ilave edip karıştırdım. Böylece pratik ve lezzetli bir patlıcan salatamız oldu. Ve işte nefis kokusuyla karnıyarık hazır. Yanına pilav ve cacıkla muhteşem bir menü olacak. Afiyet olsun.